Efendim merhabalar, Tuğba Gönan YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda gördüğünüz gibi çok kıymetli bir konuğum sevgili Ali Osman Önder var. Öncelikle ayağınıza sağlık diyorum. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyim, sizi sormalı.
Ben de çok iyiyim. Bu dünya şartlarında ne kadar iyi olunabiliyorsa değil mi Ali Osman Hocam?
Allah iyilik versin. Evet. İyi diyelim, iyi olalım.
Aynen, ağız alışkanlığı oldu artık zaten.
Evet.
Evet, 2026 yılına şurada artık sayılı gün kaldı. Ay diyemeyeceğiz. Son günlerde artık 2026'yı çok duyar olduk.
Hı hı.
Dünya çapında bakarsak yeni bir işte pandemi konuşuluyor. Özellikle bu son dönemdeki gıda zehirlenmeleri, Papa'nın gelişi vesaire, aslında bir sürü gündem var ama hani böyle programı nasıl açacağımı da şaşırdım bir an ama şu an öncelikli olarak sıcağı sıcağına Papa geldi, malum gitti, bir oh dedik, rahatladık falan derken Papa'nın gelişini ve gidişini sormayacağım aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu bir deprem tatbikatı vardı.
Hı hı. Evet.
Tabii ki bu Papa'nın gelmesi ve gitmesiyle ilgili yorumlarınızı da çok kısa almak isterim ama 26 Kasım'da bildiğim kadarıyla bir deprem tatbikatı yapılacaktı.
Hı hı. Evet, doğru.
Neden ertelendi? Bunun Papa'yla ne gibi bir bağlantısı var?
Hı hı.
Önce buradan bir başlayalım.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Deprem tatbikatı 26 Kasım Çarşamba günü saat 11.00'da yapılacaktı.
Hı hı.
Ve bu resmi olarak da duyurulmuştu. Sonrasında bunu iptal ettiler. Niye iptal ettiler? 26 Kasım deprem tatbikat günüydü. 27 Kasım sabahı da Papa Türkiye'ye gelecekti. Papa'nın gelişinden dolayı deprem tatbikatı iptal oldu ama tamamen iptal olmadı. Tehir edildi.
Arada bir şey soracağım.
Yani
Bilinmiyor muydu zaten Papa'nın geleceği?
biliniyordu ama şöyle bir durum vardı. Papa'nın gelişi sıradan bir ziyaret olmayacaktı ve kurumlar bunun tam manasıyla bilmiyordu. Ama Papa'nın yoğun ziyareti, işte kurumlara gidecek, yollardan geçecek, üst düzey güvenlik önlemleri vesaire ıvır zıvır, bunlar hesap edildi ve tatbikat yapılsaydı, yani 26 Kasım'da tatbikat yapılsaydı ertesi gün kurumlarda çalışanlara tatil olacaktı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani izin olacaktı.
Hı.
Böyle bir riske girilmedi. Çünkü kimse buna hazır değildi. Ertesi gün de Papa'nın gelmesi ve deprem tatbikatını yapılıyor olması, kurumların, bakanlıkların vesaire ona kafa yoruyor olması orada bir yorgunluk, bir yoğunluk söz konusu olacağı için AFAD toplantıyı iptal etti.
Hı hı.
Yani tatbikatı iptal etti. Çök kapan tutun tatbikatıydı ve bu çök kapan tutun bir ritüeldir aslında. Yani çök kapan tutun. Kime çökeceğiz? Kimin önünde diz çökeceğiz? Kimin önünde kapanacağız? Kimin önünde kime tutunacağız?
Oo, çok başka bir yerden baktınız şu anda bu olaya.
Neye tutunacağız? Niye başka yerden baktım biliyor musunuz? Deprem tatbikatı olan veya deprem tatbikatını bahseden işte Birleşmiş Milletler ve Paris İklim Anlaşması'na üye olan ülkelerin Kullandığı terim budur. Çök kapan tutun. Türkiye'ye ait bir terim değildir bu. Yani Türkiye'de AFAD'ın kullandığı, kendi ürettiği, kendi tasarımı olan bir ifade, bir cümle değildir.
Hı hı. Ne var altında? Ne var altında?
Çök kapan tutun. Yani bir sisteme çöküyorsun. Yani bir sistemin içerisinde acziyetini gösteriyor aslında. Yani siz bir aciz bir varlıksınız mesajı oluşuyor burada.
Allah Allah. Bunu da ilk defa.
Evet, çök kapan. Kapanıyorsun, tutunuyorsun. Ne anlam var? Depremden önce de bunu yaptığınız Hatay'da insanlar çökebildi mi?
Evet.
Kapanabildi mi? Tutunabildi mi? Siz aylarca, yıllarca oradaki insanlar enkazın altında kaldılar. Ve çök kapan tutun gibi bir slogan var ediyorsunuz. Ama Türkiye'deki GSM şirketleri depremden sonra bile 3 gün, 4 gün, bir hafta oraya iletişim sağlayamadı. İletişim ağınız yoktu. Kime çökeceksin? Kime kapanacaksın? Kime tutunacaksın? Bu ne demek biliyor musun? Çök, diz çök. Önümüzde kapan secde et demektir tabiri caizse. O yüzden bu ritüel bizim ülkemizdeki kurumların türettiği, deprem bilim adamlarının ürettiği bir ifade değildir. Deprem bilimci geçinenlerin ürettiği hiçbir şey yoktur.
Peki ne amaçla yapılıyor?
Sadece söyleme dayalı. Niye? Çünkü deprem propagandasını zihinlerimizi, akıllarımızı sürekli meşgul etmek için. İnsanlara sorun, gece gündüz depremle yatıp kalkar. Eskiden böyle miydi? Hayır. Çünkü her gün.
Korkuyoruz tabii ki. Tabii.
Niye? 2 nokta, 3 nokta, 4 nokta şiddetinde hafif sallantılar bile olsa artık cep telefonlarına bildirim geliyor.
Düşüyor.
Veya bildirim düşmese bile flash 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 deprem oldu. Ondan sonra bakıyorsun ortada gözükmeyen deprem bilimci geçinenler çıkıyor ekrana. Vay efendim şurası patlayacak, burası patlayacak, şurası Ege patlıyor, Karadeniz patlıyor, Akdeniz patlıyor, Marmara patlıyor. Ama ortada bir çalışmaları var mı? Yok. Ortada bilimsel bir gerçeklik var mı?
Yok.
Yok. Ortada faylarla beraber mesela siz bir iş yapıyorsunuz, bir mesleğiniz var. Doktorsunuz, hakimsiniz, avukatsınız. Yaptığınız işe dair bir belge vardır. Yani doktorsun, ameliyata girersin, hastayı tedavi edersin, muayene edersin gerçek doktorsan.
Hı hı.
Değilsen ilaç yazıp gönderirsin. Peki deprem bilimci olanların ya da o şekilde kendisini lanse edenlerin fay hatları ile ilgili çekilmiş bir görüntüsü var mı? Ya da yerin altına bir çalışma yaptıklarına dair bir görüntüsü var mı?
Yok.
Yok. Yani söyleme dayalı bir ifade var ve çoğu tutmuyor. Ben hatırlıyorum çocukluğumda da İstanbul işte 2 sene içerisinde çökecek diyen profesörler vardı. Ama 30 sene geçti üzerinden. Yani ya da tam tersi. Akdeniz patlayacak diye yıllar önce söyleyenler vardı. Ama halen aynı şeyi söylüyorlar. Bu ne biliyor musunuz? Bu yılların vermiş olduğu bir planın parçasıdır. Bir propaganda ayağıdır. Deprem tatbikatı tarihsel olarak iptal edildi. Normal şartlarda iptal edilmedi. Deprem tatbikatının daha büyük yapılacak. İptal edilme gerekçesi de Tatbikatın tümüyle iptal olduğundan değil, ertesi sabah Papa'nın geleceği için ve o gün kurumlarda çalışanlara idari izin sayılacakları için bu riske girmediler.
Hı hı.
Çünkü idari izin sayıldığı zaman kurumlarda polis, asker, işte bakanlıklardaki görevli kişiler, memurlar, amirler ertesi güne odaklanamayacaktı. Yani Papa'nın gelişini sanki Papa değil de gökten birisi iniyor aşağı.
Hı hı.
Yani öyle bir karşılama. Öyle bir karşılama olur mu ya? Bütün güvenlikler yerin altı üstü, İznik Gölü'nün altı üstü didik didik arandı, biliyor musunuz siz?
Evet.
Orada kendi başına oturup suya giren adamı bile çıkarmak için kaç tane ekip gönderdiler. Siz buradan Maslak'a, Volkswagen Arena'nın oraya gidemezdiniz. Sultanahmet'e gidemezdiniz. Oraya sizin özgürlük alanınız daraltıldı. Yani bu adam kim ki?
Niye böyle yapıldı hocam?
Niye yapıldı? Çünkü hizmet ettikleri yeri gösteriyorlar. Bak biz buraya hizmet ediyoruz ifadesi artık afişe olmuştur.
Açıkça bu değil mi yani?
Yani herkesin rengi belli oldu aslında. Herkesin rengi belli. Kimin kime hizmet ettiği belli. Partiler, sistemin partileri de bunlara hizmet ediyor. Papa'nın bir dünya gelişiyle gidişle ilgili skandal bir sürü şey var. İfadeleri var. Verdiği görüntüler var. Bartolomos bugün yan yana biz gerekeni yapacağız, Roma'yı dirilteceğiz gibi ifadeleri, söylemleri olan bir adam. Yani niye siz buna karşı çıkmadınız? Niye partiler hiç sesini çıkarmadı?
Niye çıkmadılar hocam?
Çıkmazlar çünkü çıkamazlar, riske girmediler.
Çıkamadılar mı?
Çünkü herkesin bir gelecek endişesi var. Herkesin bir makam, mevki, koltuk endişesi var.
Hı hı.
Bunu telafi etmek, göze girmek, onu yapmak, bunu yapmak vesaire. Yani bugün Vatikan'ın verdiği hizmetlere baktığınız zaman iklim oyunları oradan çıkar. Bakın ben size göstereyim. Türkiye'de Paris İklim Anlaşması'nı ve İklim Kanunu hazırlayan Rockefeller Vakfı'dır. Bu Türkiye'de hazırlanmış bir şey değildir kanun. Paris İklim Anlaşması
Rockefeller yolu diye de paylaşılmış yani.
tabii Rockefeller yolu ve bunu Rockefeller'in de kurduğu Roma Kulübü'ne aittir.
Hı hı.
Sürdürülebilir kelimesi Roma Kulübü'ne aittir. Küresel ısınma ifadesi Roma Kulübü'ne aittir. İklim krizi ifadesi Roma Kulübü'ne aittir. Roma Kulübü'nün de ayağı da Rockefeller Vakfı'nın oluşturduğu iklim kanunu taslağıdır. İklim kanunu Türkiye'de olan biten hiçbir şeyi, küresel konuların hiçbirisi Türkiye'de hazırlanmıyor. Hiçbirisi. Deprem tatbikat olayları Türkiye'de hazırlanmıyor. Bir reçete, bir ödev, bir ders veriliyor. O ödev neticesinde kurumlar harekete geçiyor.
Yani o zaman dışarıdan birileri bize bunları veriyor. Bizim üstlerimiz, yöneticilerimiz de bunları uyguluyor.
Öyle. Seni bağlıyor. Sen şimdi Dünya Bankası, eskiden IMF vardı. Ne diyor bizimkiler? IMF'den kurtulduk bak borç almıyoruz diyor. Tamam, borç almıyorsun. Öyle diyelim. Varsayalım ki öyle. Dünya Bankası'ndan kredi alıyorsun ama o nasıl olacak?
Hı hı.
IMF'den bir şeyin karşılığında borç alıyordun. Borç ne demek? Geri iadesi yapılacak olan bir taahhüttür.
Hı hı.
Mesela ben sizden borç aldım. Dedim ki Tuğba Hanım bir ay sonra vereceğim. O borçtur. Tamam. O ticaret.
Peki Dünya Bankası sana borç da vermiyor. Sana karşılıksız bir kredi veriyor.
Neden?
Sen onun karşılığında neyi veriyorsun? Neyi pazarlıyorsun? Ben bunu sorarım. Yani mesele kredi vermesi de değil. Sen karşılığında ne veriyorsun? Borç almıyorsun. Kabul ettim. Kredi alıyorsun ama karşılığında ne verdiğini bu millete açıklamıyorsun. Bizim adımıza karar alan küresel örgütler dünyayı 100 sene öncesine götürüyorlar.
100 hocam, bu 1700 yıllık tabii plan değil mi zaten?
Sanayi
Yani 1700 senenin planını, hedefini bugün gerçekleştiriyor olmaları
o ayrı şey olarak diyorum. Yani Papa'nın gelişi 1700 yıl sonra İznik'te alınan 325 yılında o Roma İmparatorluğu'nun dağılma sürecinde ikiye bölündüğü, üçe bölündüğü süreçlerde verilen bir mesajdı.
aslında çok korkutucu bir şey değil mi onun bugün gerçekleştiriliyor olması?
Onu tabii ki de 1700, o yüzden zaten böyle şaşalı bir gösteri, şaşalı ilahilerle. Ya sen kimsin ki bu adama ilahi söylüyorsun?
Ay hocam oralara hiç girmeyelim zaten.
Yani işte papaz kıyafetleriyle oradaki insanları, onlar bizi temsil etmiyorlar.
Yani evet, tam bir skandal.
Beni temsil edemez. Onlar hiç kimseyi temsil etmiyor. Bunlar pagan ve Kabala inancına göre hareket edenler ve Lucifer'in çocukları olarak kendini gören şeytanın ordusu, şeytanın çocukları olarak kendini görenler. Hristiyanlarla da alakası yok bunların. Bunların kendi aralarında bile bölünmüşler.
Gerçekten ne oldukları belli değil.
Eğer alakası olsaydı Türk Ortodokslar Vakfı böyle bir açıklama yapmaz. Ya bunlar siyasi için geliyor. Dinle alakası yok. Bunlar başka şey için geliyor demezlerdi.
Hiç iyimser bakamaz mıyız bu duruma?
Bakarız.
Var mı?
Nasıl? Toplum uyanacak, bilinçli olacak. Evet, ne oluyor diyecek. Bizi yöneten, yönetime talip olanlar iktidarıyla, muhalefetiyle bir taraf ayağa kalkmıyorsa da öbür taraf bu konulara karşı ayağa kalkmalı. Bakıyorsun şimdi muhalefet 50 tane 60 tane yerde miting yapmış ama şu konuların bir tanesi geçmiyor. Niye iklim kanununa karşı gelmiyorlar?
Konuşamaz.
Niye Papa'nın gelişini, gidişini, ülkenin bölünmesini isteyen, İstanbul'un isminin değişmesini isteyen, İstanbul'un merkez bir Roma, tek dünya hükümetinin başkenti olarak görmek isteyen açık ifadeler varken karşı çıkmıyor? Ben bunu sorarım.
Hı.
Yani iktidar zaten bunun hazırlıklarını yapmış, getirmiş, çağırmış, davet etmiş, karşılama yapmış, sarayda ağırlamış, önde bir dünya, tek dünyayı işaret eden, ellerinde hediyeler, tek gözü simgeleyen. Tamam, hadi öyle. Peki bunu destekleyen insanlar sizin milli ve manevi duygularınız içinizden söküp atılmış. Firavun'un cehenneme insanları sürüklediği gibi, felakete sürüklediği gibi bu dönemde de ikinci Nuh tufanının biz her versiyonunu yaşıyoruz. Su versiyonu, gıda versiyonu, enerji versiyonu, dijital versiyonu.
Evet.
Birinci Nuh tufanı suyla oldu. Ama ikinci Nuh tufanı su, gıda, enerji, dijital kimlik, yüz tanıma vesaire, pandemi bunlarla oluyor.
Evet, konuşacağız onları da. Peki hocam bu geldi gitti. Yani şu an bu gidişten sonra gidişi çok daha sessiz oldu gelişine göre. Bizi bekleyen bir şeyler var mı? Yani tedirginliğimiz var mı?
Var. Her şeyle sessiz.
Nedir?
Çünkü hazırlık yapılmış. Her şey hazır.
Hı hı.
Türkiye'nin ulusal kimliği tehdit altında ve Türkiye'nin ulusal egemenliği devredilecek.
Devredilecek.
Evet.
Niye? Türkiye çünkü tek, bakın ben size başka bir şey söyleyeyim. Elimde benim belgeler var. Yani bu belgeler Türkiye'nin G20 zirvesinde 2023 yılındaki G20 zirvesi neydi hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
G20 zirvesi Türkiye'de 2023 yılında tek gelecek, tek aile, tek dünyaydı. G20. Orada alınan kararlar neydi biliyor musun? Dijital kimliği olmayan her vatandaşı dışlayın. Kovun, köle gibi yaşatın.
İzleyebilmek herkesi.
Bu. G20'de alınan kararlara baktığınız zaman, Dünya Ekonomik Forumu kararlarına baktığınız zaman, ona buna baktığınız zaman ve politik olarak da siyasi olarak da bak, bunlar yaşamsal.
Hı hı.
Yani bu yaşamsal toplantılar var. Bir de ulus devletleri ilgilendiren siyasal toplantılar var. Papa'nın gelişi o yüzden dini değil siyasidir. Yani operasyon çekiyorlar bize.
Tabii, tabii, tabii.
Türkiye'ye bir operasyon çekiyorlar.
Türkiye'de buna ayak uydurdu.
Finans merkezi niye yapıldı Türkiye'ye Ataşehir'e? Finans merkezi tek dünya hükümetinin dijital para sisteminin yönetileceği yerdir. CBDC. CBDC ne demek? Dijital ekonominin kontrol altına alınması ve insanların tam gözetimli bağımlı kontrol sisteminin harcaması, gitmesi, tüketmesi, yemesi, içmesi bunlara bağlı.
Hı hı.
Dijital para eşittir dijital kimlik. Dijital kimlik eşittir özgürlüğünüzün yasaklanması, kısıtlanmasıdır. Bu. Papa geldi. Geliyor, geldi. Sanki büyük bir türbeden zat ayağa kalkmış da o geliyor. Yani böyle bir saçmalık olabilir mi? Geldi sessiz sedasız, kimsenin gıkı çıkmadan adam istediğini yaptı, istediğini aldı, verdi, gitti. Ayinlerini de yaptı. 1700 yıllık geleneğimize sahip çıkıyoruz mesajını verdi.
Biz ne yaptık o durumda?
Bütün şeytanlıklarını ortaya döktü.
Hiçbir şey.
Biz 1700 yıl geriye gidelim. Biz canlandıralım. Niye? Niye insanlara toplumu pasifize ettiler?
Niye biz yapamıyoruz hocam bunu?
Toplum, çünkü toplumu önce öldürdüler.
Değil mi? Bittik artık yani.
Siz bir bitkiye, siz bir çiçeğe su vermezseniz o çiçek ölür, kurur. Zamanla böyle zayıflar, dalları düşer, yaprakları düşer, her şey düşer. O çiçek açmaz. Toplumda bugün çiçek açmıyor. Toplumun yüzünde çiçek açmıyor. Toplumun beyninde çiçek açmıyor. Toplumun bilincinde çiçek açmıyor. Kapalı. Su vermediler. Doğru bilgi vermediler. Doğru şeyleri anlatmadılar. Toplumdaki bilinç düzeyi soldu.
Hı hı.
Milli ve manevi duygular solmasaydı böyle mi olurdu? Papa bu şekilde mi giderdi? Papa'nın gelişi Türkiye ve dünyanın seyrini değiştirecektir. Türkiye'ye özellikle gelmesi dünyanın en pilot merkezi, denek merkezi ve Türkiye'nin lime lime parçalanmak istendiği, parçalara ayırmak istendiği tek dünya hükümetinin ana merkezi ve karargahı haline getirileceği için Papa İtalya'ya, Amerika'ya, İsrail'e, Almanya'ya değil Türkiye'ye geldi.
Hala gözleri ülkemizde yani.
Bu o yüzden geldi. Siyasi olayı bu.